Başlamak istiyorum. Tüm arkadaşlarıma hoş geldinizler. Teşekkür ederim. Bizler Amasya Merzifon Organize Sanayisi Mersin Metal çalışanlarıyız. Sendikal ve kişisel özgürlük haklarımızı anayasada belirtildiği şekilde tüm çalışan emekçi kardeşlerimiz olarak bir mücadeleye girmiş bulunmaktayız. Vermiş olduğumuz mücadelede kişisel haklarımız bir de bir tarafa, Merzifon Organize Sanayisi'nde emek veren kardeşlerimiz adına toplu olarak verdiğimiz bir mücadeledir. Merzifon Organize Sanayisi'nde fabrika ve kuruluş ayırt etmeksizin tüm emekçi kardeşlerimizin bağlı bulundukları sendika kurumuna ve kurumuna üye olmalarını ve tüm haklarını tek yumruk bir bütün olarak tüm hep birlikte el ele mücadeleye devam ederek katılmalarına onur ve şeref duyarım. Neden sendikalı olmalıyız sorusuna gelecek olursak, daha iyi bir yaşam, kaliteli, daha iyi çalışma ortamı ve enflasyonu emekçilerin ezdirilmemesi adına garanti adı altında bir emniyet kemeridir sendika. Bizler yaşadığımız sıkıntıları, tecrübelerimizi bizden sonra gelecek olan arkadaşlarımıza daha iyi bir ortamda, daha iyi ücretler altında emeklerini, haklarını alarak hayatlarına devam edebilmesi için bu ateşi yakmış bulunmaktayız. Tüm emekçi kardeşlerim bizleri bu haklı ve onurlu mücadelemizde desteklemelerini talep eder, verecekleri desteklerden ötürü de teşekkür ederim. Bu ateşi Merzifon'da ilk defa yakıp herkese öncü olan, en başında ve en sonunda emekçi kardeşlerimin yanında olarak haklarımızı arama konusunda bizleri uyandıran Halil Güven Sümbül kardeşime de hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri an itibarı izleyip mücadelemizde hak veren Merzifon ve çevre ilçe halkına da teşekkür eder, saygılarımızı sunarız.